Arkadaşlar herkese merhaba. Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bu kanaldaki ilk videomuz. Kısa bir böyle hani kanalda ne olacak ne bitecek onlardan bahsedeceğiz. Hem hayvanlarımı göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar bu kanalda neler olacak? Her şey olacak. Yani aklınıza gelen. Öncelik tabi, öncelik tavuklarımız, horozlarımız, arılar, ilerleyen zamanda ördek, kaz, böyle yani. Bunlardan her şey olacak. Sonra dağ yürüyüşleri olacak. Köpeğimiz var. Köpek gezintisi, köpeğimizi gezdireceğiz. Yeri gelecek civciv çıkartacağız. Yeri gelecek arı oğul verecek. Oğul indireceğiz. Bunlarla bildiklerimi paylaşacağım. Bilmediklerimi sizden öğreneceğim. Bizim hayvanlar da kameraya alışkın değil ben gibi. Ondan dolayı biraz heyecanlandılar galiba. Arkadaşlar ilerleyen zamanda bu hayvanlardan bahsederiz. Hepsinin kendine göre bir hikayesi var. Çoğunun ismi yok. Hani bir isim koymadım. Sadece köpeğimizin ismi var. Cabar. Öyle yani. Geri kalan hayvanlarımıza ismi beraber veririz. Arkadaşlar bu kanalda her şey olacak demiştim. Birkaç planım var. Hani kanala böyle içerik için güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Hani kümes yapımı olsun, kovan yapımı, ondan sonra bizim buralar biraz soğuk bir memleket. Arıların ölmemesi için, civciv tavukların ölmemesi için böyle soğuk memleketlerde nelerin yapılması. Mesela şu an bakın atmaca geldi. Dönüyor. Görünüyor mu? Arkadaşlar bu benim şu an ilk videoyu çekiyorum ve şansıma atmaca geldi. Tabi şimdi asıl bahsetmemiz gereken şey içeriği atmaca gösterdi. Arkadaşlar hani böyle canlı şeyler olduğu için çok kötü şeyler de olabiliyor.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Böyle atmacalar için, ondan sonra ars için bunları nasıl önleyebiliriz, nasıl engelleyebiliriz? Bunlara dair işte İnşallah kamerayı açmışken hayvanımı alıp gitmez.
Yüksekte dönüyor. Burayı planlıyor. Hani hayvanları görüyor büyük bir ihtimal. Tam da dişine göre civciv falan da var. Böyle yani. İlerleyen videolarda hani daha detaylı anlatırım da. Hayvanlarımın başına gelen şeylerden, ondan sonra nasıl bakılması gerektiğinden, hani elimizden geldiği kadar işte hastalıklarından falan, peşmekan hepsinden elimden geldiği kadar bu kanalda size yardımcı olmaya çalışacağım. Öyle yani. Hala dönüyor bizim atmaca. Göstermek istiyorum ama çok yüksekten uçuyor. Eğer yakınlara inerse tekrardan yakalayabildiğim kadar yakalarım. Nelerden bahsettim şu an? Hı. Tekrardan şöyle genel bir toparlama olursa arkadaşlar. Öncelik tavuklarımızda olacak. Her şeyden video gelebilir. Daha genellikle hani tabii şeylerden olacak. Doğa gezintisi olur. Arılar olur. Farklı ilerleyen zamanda ne olabilir? Kaz, ördek, bıldırcın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.